Ya oğlum ne yapıyorsun Elif? Oğlum tükürme ya. Git. Küstüm sana. Yapma bak Elif, bak yapma. Terbiyesizlik yapma. Neyse arkadaşlar, devam edelim. Kardeş şey annemin kuzeninin kızı geliyor üstüme su tükürüyor ya, su atıyor. İçiyor suyu, üstüme püskürtüyor. Neyse.
Her tarafa bak.
Hiçbir şey yok dedi. Vedalaşın dedi. Yani bacısı, kardeşi, kimse varsa gelsin.
Niye yetişir yetişir.
Antalya'ya gidememiş.
Mecburen gelin.
Evlendikten sonra da gider evini açar.
Aslında çok fazla.
Niye
Ne mantıklı.
Benden dalga geçiyor.
Sonradan
Saçma sapan tavırlar. Nişantaşı, Ortaköy, Bebek, Beşiktaş. Yanıyor geceleri manitalar hep taş.
Kaç tane var? 11.
Ay. Ya oğlum ne yapıyorsun Elif? Oğlum tükürme ya. Git. Küstüm sana. Yapma bak Elif, bak yapma. Terbiyesizlik yapma.
Neyse arkadaşlar, devam edelim. Annemin kuzenimin kızı geliyor üstüme su tükürüyor ya, su atıyor. İçiyor suyu, üstüme püskürtüyor. Neyse. Bu sefer arkadaşlar yapmaya çalışacağım yine. Bakalım ne kadar çok başarabilirim. Belki oyunun çeyreğini bile bitirebiliriz. Devamını bilmiyorum arkadaşlar. Ama geçmeye çalışacağım. Kesin jumpscare. Evet. Jumpscare'ı yemeseydik arkadaşlar gerçekten güzel olurdu. Devam edelim bakalım. Burada ne diyor bilmiyorum arkadaşlar. Yorumlarda çevirirseniz çok iyi olur. Şimdiden çok teşekkür ederim. Yine bir jumpscare geldi. Yapacak bir şey yok arkadaşlar, jumpscare yiyoruz yani. Bu arada arkadaşlar birileri abonelikten çıkıyor. Umarım bir daha abonelikten kimse çıkmaz arkadaşlar. İnşallah sizlerle beraber büyürüz. Daha çok abone kazanırız ve arkadaşlar galiba hiç kimse videolarımı fazla izlemiyor arkadaşlar. Umarım ses kalitesinden dolayı değildir. Ses kalitesinden dolayı olduğunu düşünürsem arkadaşlar, yani düşünüyorum. Ses kalitesini arkadaşlar biraz daha güzel hale getirmek için, profesyonel hale getirmek için para biriktirip yaka mikrofon alacağım arkadaşlar. Kablolu veya kablosuz bir yaka mikrofon alacağım arkadaşlar. Param hangisine yeterse alacağım arkadaşlar ve sesim daha kaliteli olacak, eminim bundan. Ondan sonra devam edeceğiz. Yani videolar yine devam edeceğim arkadaşlar. Bu sefer de yaka mikrofonu sayesinde sesim daha kaliteli olacak. Yani biraz daha beklemeniz yeterli arkadaşlar. Ondan sonra umarım yaka mikrofon aldıktan sonraki videolarımın tamamını izlersiniz. Ve inşallah da sesi daha kaliteli olur. Yine bir jumpscare yedik.
Bu arada arkadaşlar böyle ara sıra oyun oynarken sessizleşirsem videodan çıkma gibi bir şeyler düşünebilirsiniz arkadaşlar. Lütfen videodan çıkmayın. Ben odaklandığım zaman arkadaşlar sessizleşebilirim. O yüzden de yapacak bir şey yok. Ananı geliyor, geliyor. Gelme abla, abla özür dilerim abla, abla, abla gelme, abla gelme, bırak beni abla, abla bırak beni. Abla bırak peşimi. Geldi <laughs> ya. Yedik yine bir jumpscare daha. Kurtulamadık. Çocuğu. Emoç im için yapan var ya bir tane adam. Emoç im için. Aynı bir ses çıkartacağım. Gibi gibi yapmaya çalıştım da olmadı pek. Hadi bakalım devam edelim. Şöyle denk getirebilirsin arkadaşlar, telefon çok kasıyor. Yemin ederim 5 FPS yani. İnanılmaz kasıyor. Hadi artık şu kapıdan içeri geçebilecek miyiz arkadaşlar bu bölüm? Geçemedik. Hep aynı noktalarda yakalanıyoruz. Bir kere de girişte yakalandık. Neyse arkadaşlar bu oyunda üst kata bir yere çıkmamız gerekiyor. Böyle demirden platformlu bir yere gitmemiz gerekiyor. Oraya ben çıkayım arkadaşlar, sonra devam edelim. Arkadaşlar yaptım, inanamayacaksınız, aşağıda şuraya bir yere el atıyoruz ya arkadaşlar. Ben orada el atamadım, aşağı düştüm. Biraz böyle duvar köşesine doğru gitti arkadaşlar karakter. Bu bizi kovalayan karakter var ya, Mama Legs. Yukarı çıktı arkadaşlar. Ve ben de elimi rahat bir şekilde atıp geldim. Şimdi şöyle kendimizi ayarlamamız gerekiyor arkadaşlar. Şöyle birazcık gelelim arkadaşlar. Çok da ileri gitmeye gerek yok çünkü karakterin düşmesini istemiyorum. Hiç zıplamadan arkadaşlar direkt böyle yapmamız gerekiyor. Şöyle.
Ah. Vurulduk yine arkadaşlar. Bir de arkadaşlar karakterin beni görmediğini düşünebilirsiniz. Karakter beni gördü arkadaşlar. Bana bakıyor. Benim aşağıda olduğunu biliyor ama yukarı doğru çıktı. Sonra da gitti arkadaşlar. Nereye gittiğini bilmiyorum. Sonra da zaten yukarı çıktı ama arkadaşlar rahat bir şekilde. Ve devam ettim. Şimdilik de düştük. Tekrar deneyeceğim bakalım. Nasıl olacak? Aynı yere bir daha kendimi sıkıştıracağım. Aynı senaryoyu tekrarlatmaya çalışacağım. Bakalım bu sefer yine işe yarayacak mı? Ondan sonra göreceğiz bakalım. Bu arada arkadaşlar telefonun kılıfını çıkardım. Kılıfı çıkmadan öncesine kadar çok güzel gitti arkadaşlar. Videonun başında zaten buraya kadar izlediyseniz anlarsınız. Yani şu an o kadar kasmıyor. Yani galiba. Yani biraz bir rahatlama hissettim sanki telefonda. Şöyle gidelim. Jumpscare derken geçtik gittik. Çok iyi. Ya hadi ya amına. Evet. Burada jumpscare gelecek derken lütfen gidebileyim. Jumpscare yedik. Ah benim bu telefon arkadaşlar izin vermiyor, çok kasıyor ya. Kastığı sürece yine rahat hareket edemeyeceğim. O yüzden de biraz zor gözüküyor oyunu bitirebilmem ama yine biraz da yapabiliyorum arkadaşlar. Biraz da zorlanıyorum yine ama yapıyorum. Bakalım ne kadar iyi yapabileceğiz. Hadi artık. %90 jumpscare geldi. Evet derken kurtulduk. Şöyle gidelim. Ya oğlum karakteri sola çeviriyorum. İlla sağa gidiyor ya. Karaktere o ele yakalandık ya. Bu arada arkadaşlar demin gördüğünüz eller falan arkadaşlar ve videonun başına gördüğünüz eller Mommy Long Legs'in kendi eli değil arkadaşlar. Mommy Long Legs'ten işte arkadaşlar bağımsız eller. Böyle ne bileyim NPC gibi bir şey arkadaşlar ama yine hareket edebilen eller. Sadece tünelde dolaşıyor bu Mommy Long Legs, arkamızdan falan geliyor, bizi arıyor tünel içerisinde ama bulamıyor. O eller de onun elleri değil aslında.
Sadece o karanlıktan çıkan, havada uçan ve havada duran ve hareket eden eller arkadaşlar. Mommy Long Legs'in kendi elleri değil yani. Yani bunu bilen bilir zaten. İnşallah geçebilirsem arkadaşlar, ben de bu oyunu çok iyi olur. Yine bir jumpscare. Hayatımız jumpscare'lerle dolu arkadaşlar. Neyse biraz ses şeyle düzeyle biraz oyun oynadım arkadaşlar. Şöyle şu şekilde kısalım. Tekrardan şöyle devam edelim arkadaşlar. Tek çizgi daha iyi arkadaşlar. Hatta çok iyi. Hem benim sesim algılanır. Benim sesim de duyulsun arkadaşlar. Hem de oyun sesi de duyulsun yine. Oyun yani hem oyun hem video sıkıcı geçmesin diye. Siz izlerken eğlenin arkadaşlar. Benim amacım bu. Sizi eğlendirmek istiyorum. Bakalım ne yapacağız. Yapabilecek miyiz? Hareket edemiyorum arkadaşlar. Şu an yemin ederim 5 ileri geri Allah'ıma. Tamam, çözdüm arkadaşlar. Hadi scrolly. Ya giremedim ya, of. <sighs> Jumpscare üstüne jumpscare yiyoruz arkadaşlar, olmaz böyle ya. Jumpscare üstüne jumpscare yiyoruz, olmaz ki. Of, oyun hiç güzel geçmiyor arkadaşlar. Yenildikçe yemin ederim sinirlenesim geliyor. Başaramıyorum. Başarınca da yani birazını geçemediğim yerlerin birazını geçince yine bir motivasyon geliyor gerçekten. Eminim sizde de oluyordur. Yani motivasyon dediğim bir rahatlama hissi geliyor yani, oh başardım hissi geliyor böyle.
Scarly. Mami gelsene, gel ısır beni gel. Mami. Mami senin ısırdığın yerde kan biter Mami. Gel ısır beni Mami. Şimdi gelecek kıçımızı ısıracak arkadaşlar. Tabi geçemezsek. Yine aynı yere kadar gelirsem arkadaşlar. Videoyu açmadan önce sıkıştığım yere sıkışacağım tekrardan bilerek ve jumpscare yemeyeceğiz derken yine bir jumpscare yedik. Oraya gidince arkadaşlar yani sıkıştığımız için Mami bizi yakalayamayacak. Yukarı çıkacak gidecek. Biz de rahat bir şekilde grapeğimizi yukarı fırlatıp çıkabileceğiz ve devam edeceğiz. Evet, gidiyorum. Haydi bismillah. Şimdi bu karı ağzımıza sıçacak derken yine sıçtı. Yine kafamızı kopardı bizim. Isırdı. Sonra tekrar tekrar dikti. Tekrar hayata döndürdü. Tekrar ısıracak. Oyun oynuyor bize arkadaşlar bildiğin. Yemin ederim bildiğin oyun oynuyor. Hani böyle tavuk butuyla dikiş denemesi yaparsınız ya mesela. Ve tıp yönüne gidince bir doktor falan olunca arkadaşlar, cerrah falan olunca dikme dersi alırsınız ya, tavukla falan prova yaparsınız. Onun gibi bizimle prova yapıyor. Kafamızı kopartıyor. Tekrar dikiyor. Tekrar hayata döndürüyor. Tekrar oynuyor. Tekrar koşturtuyor. Tekrar ısırıyor. Tekrar koparıyor. Dikiyor. Oyun oynuyor bildiğin, prova yapıyor. Yani resmen prova yapıyor bizimle. Dikiş provası. Bu arada arkadaşlar bu şeyden sonra Chapter 2'den sonra Chapter 3'ü de oynarız isterseniz. Chapter 3'ü bitirirsek de arkadaşlar, bitirebilirsek de yine bu arada çok iyi geçtim. Chapter 4'ü de indiririz arkadaşlar. Chapter 4'ü nerede indirmem gerekiyor? APK olarak olur mu? Play Store'da çıksa bile benim sürümüm vesaire yetmiyor arkadaşlar. O yüzden yükleyebileceğimi pek sanmıyorum. Geçtik. O yüzden bir yöntem ver arkadaşlar. Nereden yükleyebilirim? Nasıl şekil yükleyebilirim? Nasıl yapabilirim? APK falan olur mu diye düşünebilirim.
Ya sıkıştırdım kendim kenara, fark etti gene. Bir öncekinde oldu arkadaşlar. Yine de videoyu kapatmadan önce aynı yere geldim. Oldu, beni görmezden geldi. Yani gördü aslında ama yaklaşmadı, gitti. Bu sefer işe yaramadı. Neyse arkadaşlar, ben tekrardan yukarı çıkayım. Ondan sonra devam edelim arkadaşlar. O atlama yerini de yapacağım. Karşıya gideceğim. Ondan sonra devam ettireceğim. Videom bugünün bu kadar olsun arkadaşlar. Videom bu kadar da. Videomu beğendiyseniz lütfen aşağıdan like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. 20 like'da oyuna devam ediyoruz. Bu sefer gerçekten bitirmeye çalışacağım. Hiç bırakmayacağım. Hepinizi çok seviyorum. 97 abone için çok teşekkür ederim. Görüşürüz.